Dizinin yeni bölümünde yaşanan tüm olaylardan sonra Kemal kızı Masal'ı alıp yurt dışına kaçıp gitmek istese de Narin buna izin vermeyecek. Çünkü Masal'ı kaçırdığı halde Kemal suçlu duruma düşeceğini biliyor. Ve bu yüzden Kemal'in bir hata yapmaması için Narin her zaman yanında olacak. İlyas'ın tek amacı para olduğu için Kemal'i kızı Masal'la korkutacak ve Kemal'den para almaya devam edecek. Fakat Kemal İlyas'ın para aldığını kameralara çekip bunu mahkemede gösterip kızını parayla satan bir babanın nasıl biri olacağını herkese gösterecek. Feride ise bir an olsun Emir'i aklından atamıyor ve, ve Emir'e çok kızdığı için ve Ümit ile ilişkisine bir şey demediği için deliye dönecek. Tabi bu öfkeyle Ümit'le konuşup bu ilişkilerinin adını koymalarını isteyecek. Fakat Emir Ümit hakkında araştırmalar yapıp bu evliliğin olmaması için elinden geleni yapacak. İyi seyirler.